Kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Cumanız mübarek olsun. Sözlerin en güzeli olan Kur'an-ı Kerim ilahi bir rehberdir. Tıpkı geçmiş yüzyıllarda olduğu gibi bugün de Allah'ın zikrini korumaya namzet olan bu aziz milletin birer ferdi olarak Kur'an kutsalımızdır diyerek küfrün karşısında kıyam ettiğiniz, saf tuttuğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Program akışını arz ediyorum. Kur'an-ı Kerim tilaveti, okunan Kur'an-ı Kerim'in Türkçe meali, basın bildirisinin okunması, dua, tekbir ve kapanış. Kelam